Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Ondan sonra tekrar sizinle birlikteyiz.
Evet canlar, benden de günaydın hepinize. Ümit Bey açılışı yaptı. Ben de hemen yapayım. Şöyle uzun zamandır yemediğimizi fark ettik. Sebzeli omlet yapıyoruz ve bizim kahvaltının vazgeçilmezi şuraya şey dökülmüş. Domates sosu yapıyoruz arkadaşlar. Çayımız da demlendi. Şimdi soframızı hazırlayalım. Görüşürüz.
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık ve kahvemizi de içtiğimize göre temizliğimize başlayabiliriz artık.
Selam canlar. Ümit Bey merhaba dediğine göre ben de merhaba deyip mutfağıma başlıyorum. Az önce avokadolarım vardı burada. Önceden kurutmuş olduğum. Onların bir tanesinin kabuğunu soyup şöyle kürdana batırdım. Tabii çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Yani kabuğu soyulması da ben icat ettim. Yani hiç daha önce görmemiştim ama. Biri pişi yapıyor galiba. Aşırı derecede yağlı yağlı koktu burnuma. Canımın çekmesinden ziyade biraz midem kötü etkileniyor böyle kokulardan. Canım asperoksum da az kaldı bu arada. Her şeyi o kadar çok bundan kullanıyorum ki. Bu arada makineyi yerleştirdim. Fakat orayı çekemedim. Yıkadıklarımı şuraya hemen kurulayacağım. O yüzden önce orayı bir sileyim. Oraya sıkarken hemen buraya da sıktım. Ne acelesi varsa işte. İlla ki şu mutfak dolaplarını her gün silmek istiyorum. Yine de sileceğim zaten. Önce şu bulaşıkları halledelim. Kahvaltıdan sonra Ümit'e hemen bir kahve yaptım. Kahvesini de içti. Şimdi ben buraları yaparken o da hemen içeriği süpürmeye başladı. Oturma odasını. Ben de buradan çıkınca silmeye geçeceğim oraya.
Tabii ben mutfağı biraz abarttığım için her temizlikte umarım çıkabilirsem tabii. Bu arada şuradaki bulaşıklığımı ben kaldırdım. Böyle tezgahta hiçbir şey sevmediğim için kaldırdım. Böyle bir şey almıştım. BİM'den ya da A101'den olması gerekiyor. Bulaşık altlığı diye geçiyor. Bunu hemen yazıyorum buraya. Bulaşıkların suyunu kurulayıp hemen yerine kaldırıyorum. Sonra da bunu katlayıp hemen yerine. Böylelikle tezgahım boş kalıyor.
Ne oldu?
Ben gidip gelelim. Bekle.
Herkese günaydın canlarım. En sonki vlogumuz çok çok uzun süre önce yarım kaldı. Şimdi kahvaltımı yapayım. Hemen karşınıza geçip olayları size anlatacağım.
Herkese selam canlar tekrardan. Kahvaltıda çok fazla konuşamadım. Hemen kahvaltımı yaptığım gibi geldim. Şimdi bu arada dışarıya çıkacağım. Yarın kuzenim gelecek. Birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız inşallah. O yüzden market için hazırlanmışken hemen açıklamamı da yapmak istedim. Galiba cumartesi günüydü. Evet. Cumartesi günü arkadaşlar, bildiğiniz üzere vlog başlatmıştık. Da böyle bir güzel çay keyfi vesaire balkonda. Neyse dedik sonra temizliğe başlayalım. Bunu da bir güzel çekelim. Ben zaten mutfağı temizlerken aynı zamanda Ümit içeride süpürge çalıştırıyordu. Neyse gördüğünüz gibi tam böyle borcamı yıkıyordum. Orayı hatta yavaşlatırım, böyle izlersiniz. Ben de açıkçası nasıl öyle bir anda elim kanlar içinde kaldı. Nasıl bir anda elim <laughs> paramparça oldu hiç anlamadım ve videodan izledim. Videoda şöyle ben çekerken tam o sırada borcamla elimi yıkarken, tam borcamı yıkarken gördüğünüz gibi 10 kere durulamaya çalışmışım. Yani 2 durula 3 durula değil mi? İlla ki tertemiz olasıya böyle o bayağı bir çevirmişim. Evire çevire evire çevire derken elimden kayıvermiş. Tam o sırada biliyorsunuz borcamla illaki camı kalın. O kalın cam parmağıma girdi. Ve şu anda <laughs> üzerinden neredeyse 5-6 gün geçti ve ben pansumanı çıkardım. Şöyle yakınlaştırmak gerekirse tam görünmüyor galiba ama şöyle şuradan şu kesim yer var ya, oraya kadar kesildi. Bir de şöyle yuvarlak içine cam girdi. Neyse hemen tabii ki de kan durmadı. Ümit'e de bir taraftan sesleniyorum. O da süpürgeden duymuyor. Ama nasıl böyle elim aşırı derecede yani dedim parmak koptu yani. Bakamıyorum da böyle. Neyse sonra mutfak havlusu vardı beyaz. Her yeri kan oldu. Durmuyor yani. Yara bandı da evde yok. Baktık gördük ki artık kan durmayacak. İçine cam da gitmiş olabilir. Hemen acile gittik. Daha sonrasında acile gidince içinde cam var mı vesaire diye şu yuvarlak olan bahsettiğim yerdekini cımbızla aldılar. Daha sonrasında elime pansuman yaptılar. Evet kesik derinmiş ama yine de dikiş öngörmediler. O kadar da değil dediler. Ama mikrop ve enfeksiyon kapmaması için tetanoz iğnesi yapacağız dediler.
Eyvah, eyvah işte.
Sonra dedim ki zaten orada da ufak bir tartışma yaşandı gibi bir şey oldu. Aslında tartışma da denemez ama tabii ki de yani normal olarak ben doktorumu aramak istedim. Dedim 2 hafta sonra zaten hamile olduğum için tetanoz iğnem vurulması gerekiyor. Ama bunun 2 hafta öncesi vurulmam bu durumda nasıl olur bir sorayım danışayım dedim. Tek dediğim bu yani. Ben oradaki doktor dedi ki aynı şu şekilde şu tavırla. Ben doktor değil miyim? Ben de bilirim her şeyin en iyisini. Ya iyi de ben sizin mesleğinize bir şey demedim. Yani hiçbir laf etmedim. Orada yani resmen gurur mu yaptı artık ne denir bu duruma bilmiyorum. Tabii ki de yine de ben aradım doktorumu, daha doğrusu Ümit'i arattırdım. O da herhangi bir sorun olmayacağını, aksine vurunsam iyi olacağını söyledi. Bu şekilde tetanoz iğnemi de birincisini vurulmuş oldum. Ama parmağımdan çok gelin görün ki bunun ağrısını çektim. Şöyle biraz üste vuruyorlar. Neyse zaten orada dediler ki bu 2-3 gün ağrı yapabilir, işte ateş yapabilir vesaire falan. Tabii ben vurundum iğneyi, parmağımdan başka hiçbir acı hissetmiyorum o sırada. Eve geldim daha sonra 2-3 saat geçti falan, dinlendim böyle. Dedim oh dedim benim acımayacak herhalde tetanoz, hiçbir yan etkisi yok. Aman Allah'ım. Tam böyle 6 saat falan geçti. Evet yanlış hatırlamıyorsam çünkü internetten de bakmıştık. 6 saat falan geçti. Şu kolumu şöyle dirseğime kadar hissetmiyorum. Hiçbir şekilde hissedemiyorum. O kadar ağrıyor ki. Ondan sonra 1-2 gün bunun ağrısı böyle devam etti. Kolumu kıpırdatamadım hiçbir şekilde. Sonra bu kolumdan bu koluma geçti ve ikisi köprü kurdu. Ve ara yerdeki sırtım mahvoldu. Daha böyle yeni yeni toparlıyorum yani. Cumartesi günü iğne vurduk. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden perşembe. Dediğim gibi parmak bahane oldu. Tetanoz yerinde oldu. Bu şekilde canlar, pansumanlı halini falan hiç çekelim. İşte hastaneye geldiğimiz orada kamerayı açalım. Bunlar hiçbir şekilde aklımıza gelmiyor ki. Zaten benim telefonum burada video çekerken elimi kestiğim yerde tripodla beraber kalmış. Eve bir geldik, benim telefon tripodda. Hemen videoya falan bakayım nasıl kesmişim diye baktım ama şarjım bitmiş. Düşünün yani. O kendi kendine çekmiş. Biz hastaneye gittik, orada şey yaptık falan derken şarjım bitmiş. Bu şekilde canlar bir hadise atlattım. Evet, sizlerle de durumu paylaşmak istedim. Bu yüzden video süresi de uzadı. Omzumun ağrısından, kolumun ağrısından hiçbir şey çekemedim bu ara günlerde. Ama dediğim gibi yarın kuzenim gelecek. Kahvaltı hazırlığı vesaire çekerim artık. Kolum da çok şükür iyi oldu. Parmağım da çok şükür iyileşti. Hatta hafiften böyle artık kabuk bağlayacak. Daha dün çıkardım pansumanını da. İki defa yenilemiştim zaten. Artık çıkardım, hava alsın kurusun falan dedim. Bu şekilde canlar. Şimdi ben markete gidiyorum. Hazırlanıyorum. Zaten sonra ne yaparız bilmiyorum. Yarın kahvaltıyla devam ederiz.
Herkeslere günaydın. Evet canlar, dünden sonra halimi gördünüz. Çok çekemedim ama bugün yeni bir gün, yeni umutlar, yeni bir sabah, yeni bir güneş.
Evet, yeni yeni derken neyse herkese selamlıyorum canlar. Gördüğünüz gibi çok tatlış iki kişilik bir masa hazırlıyorum. Kahvaltı masası. Masamı kurdum. Şimdi neler yapıyorum? Öncelikle harika bir rulo börek yapacağım bugün canlar. Şöyle yufkamı da serdim. Artık tezgahımı <laughs> alabildiğince. Çayım tabii ki de her zamanki gibi en önce demlendi. Patatesli iç harcım var arkadaşlar. Önce patatesleri küp küp doğrayıp haşladım. Biliyorsunuz ben öyle yaparak daha pratik olduğunu düşünüyorum. Daha sonra soğanları biraz toz biber ve baharatlarla beraber harmanladım. Daha sonra üzerine patateslerimi ekleyip ezdim. Bir güzel harç elde ettim. Kıvamına da baktım. Çok güzel. Bu arada tabağımın burasında Ümit Bey kırdı. Selam olsun. Evet, sosumda da arkadaşlar neler var? 1 su bardağı sütüm var. 1 su bardağı suyum var. Yarım su bardağı kadar sıvı yağ koydum. 1 adet de yumurtam var. Bu kadar. İyice hepsini çırptım. Çok az da bir çimdik tuz koydum. Şimdi bu sosu öncelikle yufkalarımın arasına gezdireceğim. 2 tane yufka kullanacağım üst üste. Daha sonra en üst katmanına gördüğünüz gibi iç harcımızdan koyacağız. Gelin başlayalım. Evet, Emoş'um da yarım saate falan gelir. Sıcak sıcak olsun diye bilerek sofradan sonra başlamak istedim bunlara. Hadi bakalım. Öncelikle şöyle sosumdan bolcana gezdiriyorum. Sonra şöyle bir fırça yardımıyla güzelce yufkalarımın her yerine sosumun eşit dağılmasını sağlıyorum. Evet, sosumu her yerine gezdirdikten sonra ikinci kat yufkamı da korkusuzca üzerine atıyorum. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağım. Yani sosumu döküp fırça yardımıyla bir güzel her yerine yedirdikten sonra patatesli iç harcımı yayacağım. Evet canlar, bahsettiğim gibi ikinci katıma da sosu sürdükten sonra patatesleri şöyle gördüğünüz gibi her yerine eşit dağıtmaya çalıştım. Hatta biraz da kaşıkla üzerlerinden bastırarak gezdirdim hafifçe. Şimdi en zevkli kısmına geldik. Yani rulo olarak baştan sona kadar saralım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi rulo böreğimizi sardım. Şimdi dilimleyip artık dilimlerinizi istediğiniz gibi küçültebilir, büyütebilirsiniz. Ama ben şöyle 200 santimlik şekilde keseceğim. Bu arada en zevkli kısmı dedim ama o kadar da kolay olmuyor sosla beraber sarmak. Çok yumuşak ve nazik oluyor. Şimdi dediğim gibi dilimleyip tepsiye hemen koyup. Evet canlar, gördüğünüz gibi rulo böreklerimiz hazır. Toplamda 22-23 tane çıktı. Şöyle en kenarları normalde çıkarıyorlar ama neden ziyan olsun? Ben şöyle hemen köşeye attım. Bu arada biraz şekilleri böyle çok yuvarlak durmayabilir. Ama dediğim gibi kenarından da aktığını gördüğünüz gibi ben bol soslu seviyorum. Çünkü pişince bol soslunun lezzeti harika oluyor. Diğer türlü biraz yavan oluyor. Bu şekilde harika oldu. Şimdi üzerine şöyle biraz kavrulmuş susam ekeceğim.
Kız niye çıkmıyor bu diyorum. Hoş geldin. <laughs> Gel tatlım gel. Bak gene eli dolu gelmiş. Boş gel demedim ben sana.
Marketler açık değil.
Evet canlar, rulo böreğimiz hazır. Misafirimiz de geldi artık. Biz bu masayı bence çok da bekletmeyelim. Evet, şöyle artık kalmış halimizle hazırlayabildiğimiz kadar kızımla hazırladık.
Kahvaltılar yapıldıysa kahveler içilsin ama tabii ki ben canım <laughs> elmalı sodamdan içiyorum. Evet, hadi bakalım. Evet canlar, biraz karışık olan bir video oldu ama umarım izlerken keyif alacağınız bir video olur. Editlerken biraz benim için zor olacak biliyorum ama olsun, umarım kafanız karışmaz. Yani başlangıçta girdik, elimi kestim, hastanelik olduk, sonra kuzenim geldi, onu ağırladık falan filan. Bu arada kahvaltıyı yaptığım tatlıları filan da çektim, konuşmadım filan ama dedim ki ne yaptım bugün de belli olsun. Ve akşamı ettik arkadaşlar bu şekilde. Zaten biz ev hanımlarının klişe şeyleri yani ye, pişir, iç, temizle, süpür falan filan. O yüzden bu şekilde artık bir klasiği gerçekleştirelim mi? Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.